Tabii dün gece itibarıyla bizi çok kahreden bir haber aldık. Sevgili Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek evinde bir elektrik akımına kapılarak ağır yaralandı ve hastaneye yetiştirildi. Derhal yoğun bakıma alındı. Bugün itibariyle hastaneden gelen haberler ve arkadaşlarımızın bize aktardıkları umutlanmamıza yol açacak nitelikte. Güçlü bir tansiyon alındığı yönünde haberler alıyoruz. Umuyor ve diliyoruz ki 45 yaşında iki tane 7'şer yaşında ikiz kız çocuğu sahibi, gencecik ve başarılı bir siyasetçi, Manisa'nın çok sevdiği ve Türkiye'nin çok sevdiği belediye başkanımız bir an evvel sağlığına kavuşur. Ben inanıyorum ki hangi siyasal partiyi desteklerse desteklesin, genç ve düzgün bir siyasetçi için Türkiye'nin 85 milyon kalbi bir anda atıyor. Tabii kendisine gazete denilen bir paçavrayı ayrı tutmak lazım. Çünkü o bugün bile, böylesine bir günde bile nefret kusmaya devam ediyor. Günlük olarak basılan bu paçavranın bir iki yöneticisinin bu mantıkta olması bizim açımızdan sürpriz değil. Ancak çok daha önemli başka bir şey var. Eğer onu hala birkaç bin insan bile beğenerek okuyor ise, bu başlığa rağmen beğenerek okuyor ise bunu Türkiye'nin geleceği adına büyük bir sorun olarak görürüm. Bunu da not etmek istedim. Bugün bayramın ikinci günü. Bugün Silivri cezaevi önünden sizlere sesleniyoruz. Dün Buca'daydık, bugün Silivri'deyiz. Sevgili Ekrem Başkan'la 1 saat 15 dakikaya yakın bir görüşme gerçekleştirdim. Öncelikle kendisinin tüm yurttaşlarımıza yönelik iyi dileklerini, selamlarını ve bayram kutlama mesajlarını burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Elbette dışarıdan aldığımız çok sayıda selamı da kendisine ilettik. Ekrem Başkan'ın kendisiyle ilgili bir derdi yok. Ekrem Başkan kendisi üzerinden memleketin demokrasisine kurulan kumpasa içerliyor. Kendisiyle değen, geçmiş 20 yıl boyunca değen herkesin soruşturma ve kovuşturma süreçlerine muhatap alınmasını ülkenin geleceği adına kaygıyla izliyor. Ve tabii İBB'de çalışan kadın arkadaşlarımızın gözaltına alınması, tutuklanması sonrasında Düzce'ye, Bolu'ya, başka yerlere sevk edilmesini de büyük bir endişe ile takip ediyor. Büyük bir üzüntüyle takip ediyor. Onların aslında yargılanmasını gerektirir bir durum yok. Hadi yargılıyorsunuz, tutuksuz yargılanmalarını gerektirir. Çok sayıda durum var iken onları tutuklu yargılamak, daha doğrusu tutuklamak, iddianameyi yazmamak, üstelik de cezaevi cezaevi dolaştırarak bir zulmü daha onlara ve çocuklarına uygulamak hepimiz adına gerçekten büyük bir vicdan muhasebesi yapmamız gereken durumdur. Birçok insanı rüşvet aldım, rüşvet verdim diyen insanı bayram öncesi etkin pişmanlık adı altında aslında iftira ile, yaptıkları iftiralar ile serbest bıraktınız. Hiç olmazsa kadın arkadaşlarımızı bir an evvel serbest bırakın. Onlar çocuklarına kavuşsunlar. Yargılayacaksanız onları tutuksuz yargılamaya devam edersiniz. Bu mesajı da buradan iletmek istiyoruz. Elbette Ekrem Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gidişi, memleketin gidişi, iktisadi, sosyal, siyasi tablosu üzerine değerlendirmelerde bulunuyor. Bunları da biz elbette yetkili organlarımızla paylaşacağız. Ama şunu biliyoruz ki bu ülke adaletini, demokrasisini ve ekonomisini kaybetmemeli. Bunların hepsi birbiriyle ilintili konulardır. Bugün eğer 30 milyon insan, 30 milyon yurttaşımız açlık sınırının altında yaşıyor ise burada Türkiye'nin mahvedilen adaletinin ve demokrasinin büyük payı vardır. Bunları bilerek bir denge içerisinde hem yurttaşın sorunlarına eğilmek hem de memleketin adalet ve demokrasi sorunlarını ayrıca değerlendirmek hepimizin ortak sorumluluğudur. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.